Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 5. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 42, 44, 45, 46, 47 Koza Yayınları 5. Sınıf Türkçe Kitabı dersimiz Atatürk Metni Etkinlik Cevapları sayfa 42'den 47'ye kadar inceleyeceğiz. 5. Sınıf Türkçe Kitabı dersimiz Atatürk Metni Etkinlik Cevapları. 5. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 42, 44, 45, 46, 47. Hazırlık. 1. Size göre Atatürk diğer liderlerden ayıran özellikleri nelerdir? Kısa cevap. Bana göre Atatürk'ü diğer liderlerden ayıran en temel özelliklerden en önemlisi ileri görüşlü olması, vatan sevgisiyle dolu bir yüreğidir. Uzun cevap. Bana göre Mustafa Kemal Atatürk'ün diğer liderlerden ayıran özelliklerin en başında ileri görüşlü olması, vatan sevgisiyle dolu olması ve her zaman hayatında milletin ilk sıraya koyması gelmektedir. Mustafa Kemal Atatürk öyle büyük bir liderdir ki ne zorluklarla olursa olsun Türk milletini hiçbir şekilde manda ve himaye altında esir bir şekilde yaşayamayacağını bilerek canını ortaya koyarak milli mücadelede Türk milletinin bağımsızlığını kazanmaya yardımcı olmuştur. 2. Atatürk'ün iyi bir lider olmasında kimlerin etkisi olmuş olabilir? Açıklayınız. Kısa cevap. Mustafa Kemal Atatürk'ün iyi bir lider olmasında ilk olarak anne ve babasının etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Ardından Atatürk'ün okulda öğretmenlerinin verdiği derslerle beraber büyük bir asker olmuş ve liderlik vasıflarını en iyi şekilde gelişmesini sağlamıştır. Uzun cevap. Atatürk'ün iyi bir lider olmasında ilk olarak aile içerisinde var olan disiplin ve anlayışın sağlandığını söyleyebiliriz. Bununla beraber Mustafa Kemal Atatürk'ün iyi bir lider olmasında okulda almış olduğu eğitimlerin sonucunda liderlik vasfının iyi bir şekilde gelişmesiyle elde ettiğini söyleyebiliriz. Mustafa Kemal Atatürk zekasıyla beraber bu eğitimi iyi bir şekilde alarak liderlik vasıflarına geliştirilmiş ve diğer askerlerin önüne geçerek üstün bir lider olmuştur. 5. Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa 44 cevapları. 1. Etkinlik Soru. Okumanızı aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Cevaplarınızı kontrol ederek eksiklerinizi gidermek için çalışmalar yapınız. Bu konuda öğretmenlerinizin yönergelerine uygun hareket ediniz. Cevap. Metni akıcı bir biçimde okudum. Evet. Metni dudaklarımı oynatmadan sadece gözlerimle takip ederek okudum. Evet. Okumamda noktalama işaretlerine dikkat ettim. Evet. Kelimeleri doğru telaffuz ettim. Evet. Türün özelliklerine uygun okuma yaptım. Evet. Okumanın sonunda metnin konusu ve ana fikrini belirledim. Evet.
İkinci etkinlik soru. Aşağıda verilen o kelimeyi söyleme oyunuyla ilgili bilgileri okuyunuz. Oyunu öğretmeninizin kontrolünde oynayınız. O kelimeyi söyleme. Her öğrenci anlamını bilmediği iki kelimeyi küçük kağıtlara yazarak katlar. Katlanan kağıtlar öğretmen masasının üzerine konur. Öğretmenler tarafından bir öğrenci seçilir. Seçilen öğrenci masa üzerindeki kağıtlardan bir tanesini alır. Kağıttaki kelimeyi söylemeden arkadaşlarına buldurmaya çalışır. Bunun için kelimenin çağrıştırdığı kelimeler varsa eş anlamlısı veya cümledeki bağlamlı gibi yollardan faydalanabilir. Anlatılan kelimeyi bilen öğrenci anlatıcının yerine geçer ve anlatmak için bir kelime seçer. Oyun bu şekilde devam eder. Cevap: Bu etkinliği sınıfta arkadaşlarınızla beraber oynamanız gerekmektedir. 5. Sınıf Türkçe KOZA Yayınları Ders Kitabı sayfa 45 cevapları. 3. etkinlik soru. Metnin konusu ve ana fikrini yazınız. Cevap: Metnin konusu. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden bugüne geçen sürede değişen nesillere Atatürk'ün anlatılmasının önemi. Metnin ana fikri. Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar büyük bir lider olduğu ve ona verilmesi gereken değer. Dördüncü etkinlik soru. Metnin özetlenmesiyle ilgili aşağıda verilen bilgileri okuyunuz. Ardından dersimiz Atatürk. Metnin özetini yazınız. Bitirdikten sonra özetinizi kontrol ederek varsa yazım ve noktalama hatalarınızı düzeltiniz. Metnin özetlenmesi. Bir metni konusu veya ana fikrini değiştirmeden önemli bilgileri içerecek şekilde kendi cümlelerinizle kısaca yazmaya özetleme denir. Bir metni özetlerken uyulması gereken kurallardan bazıları şunlardır. 1. Dikkatlice okuyarak metni anladığınıza emin olunuz. 2. Metinde tekrarlanan bilgi ve düşünceleri tespit ediniz. 3. Olayların oluş sırasına dikkat ediniz. 4. Olay, duygu ve düşünceleri kendi düşüncelerinizle ifade ediniz. Cevap: İlk olarak Atatürk'ün neden büyük bir lider olduğunu ifade etmeliyiz. Ardından Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden bugüne geçen can süre içerisinde yetişen nesillere Atatürk'ün en iyi şekilde anlatılması, onun yolunda gidilmesi gerektiği sıralanmıştır. Metnin sonunda ise Mustafa Kemal Atatürk'ün bizim için yapmış oldukları ve ne kadar büyük bir lider olduğuna yer verilmiştir.
5. Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa 46 cevapları. 5. Etkinlik Soru. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki soruları cevaplayınız. Atatürk'ün aramızdan ayrılışından bu yana dünyada ne gibi değişiklikler olmuştur? Cevap. Atatürk'ün aramızdan ayrılışından bu yana dünyada iklimler değişmiş, dünyanın her yerinde krizler yaşanmış, insanlar geçim sıkıntıları ve savaşlar içerisinde yıkıcı bir etki olduğunu ifade edebiliriz. Milli mücadele başladığında Türk ordusu ne durumdaydı? Cevap. Milli mücadele başladığı dönemde Türk ordusu dağıtılmış, silahlar toparlanmış, başkent işgal edilmişti. Ve milli mücadele başladığı dönemde ulaştırma ve haberleşme sistemlerinde el koyulmuştu. Atatürk'e olan saygı ve vefamızı bazı yabancılar tarafından anlaşılmamasının nedenleri nelerdir? Cevap. Atatürk'e olan saygı ve vefamızın bazı yabancılar tarafından anlaşılmamasının temel nedeni, yabancılar için Atatürk'ün emellerinin pranga vurması ve bu zulümden bizi kurtarmasından kaynaklanmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk onların planlarını bozduğu için anlaşmazlar bizim gibi içten ve kalpten Mustafa Kemal Atatürk'ü hiç sevmediklerinden kaynaklanmaktadır. 6. Etkinlik Soru. 3 nokta. Hakkında verilen aşağıdaki bilgileri okuyarak 3 noktanın her görevi için örnek bir cümle yazınız. 1. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonunda kullanılır. Örnek cümle. Geçen hafta Ali'yi gördüğüm anda 3 nokta. 2. Alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelimeler veya bölümlerin yerine kullanılır. Örnek cümle. 3 nokta. Bize gelseydin telaşlı bir şekilde davranıyordu. Bu telaşını anlamadan hızlı bir şekilde Hakan evin kapısından çıkarak devam etti ve 3 nokta. 3. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümünü okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifade güç katmak için kullanılır. Örnek cümlem. Sana bu sözlerim dememiş miydim Ümran? 3 nokta. 4. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılır. Örnek cümlem. Hey 3 nokta sen 3 nokta nereye gidiyorsun? 5. Sınıf Türkçe Koza Yayınları Ders Kitabı sayfa 47 cevapları. 7. Etkinlik. Soru. atamsp.gov.tr sitesinde gov uzantılı resmi bir sitedir. Bu siteyi inceleyiniz. Genel ağ herkesin bilgi paylaşımında bulunduğu geniş bir alandır. Genel ağda yer alan bilgiler her zaman doğru olmayabilir. Genel ağdaki araştırmalarınızda yanlış bilgiler edinmemek için gov uzantılı resmi sitelerden ya da üniversitelere ait edu uzatmalı sitelerden faydalanmalısınız.
Sonraki derse hazırlık aşaması için araştırma yaptığınız ata.msp.gov.tr sitesi sizce Atatürk'le ilgili yeterince bilgi içeriyor mu? Siz olsaydınız siteye başka hangi bilgiler eklerdiniz? Düşüncelerinizi açıklayınız. Cevap: Ben olsaydım Mustafa Kemal Atatürk'le çocukların, gençlerin duygu ve düşünceleri ifade eden yazıları içeren bir bölüm eklemek isterdim. 8. Etkinlik Soru. Sonraki derse hazırlık aşamasında izlediğiniz çizgi film, film veya belgesellerden hareketle defterinize Atatürk konulu bir metin yazınız. Metninizi bitirdikten sonra aşağıdaki ölçütlere göre kendinizi değerlendiriniz. Hayırlarınız ve evete çevirmek için arkadaşlarınızdan ve öğretmeninizden yardım alabilirsiniz. Kısa cevap. Mustafa Kemal Atatürk milli mücadele döneminde Türk milletinin bağımsızlığı için Türk milletine liderlik yapmış önemli bir liderdir. Milli mücadele Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kazanıldıktan sonra Türk milletinin ayağa kalkması için Cumhuriyeti ilan etmiş, Türk milletinin kalkınması için birçok ekonomik ve devrimler yaparak Türk milletini çağdaş medeniyetler düzeyine çıkarmasını amaçlanmıştır. Uzun cevap. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletine koruyucusu ve atası olarak kabul edilen büyük bir önderdi. Vatanımızı düşman devletler tarafından işgal altındayken Türk milletine önderlik ederek milli mücadelenin kazanılmasına büyük rol oynamıştır. Milli mücadele kazanıldıktan sonra Türk milletinin yeniden şahlanması için birçok devrimler yapmış, Cumhuriyet ilan edilmiş ve millete yeniden türlerinden doğuşu sağlanmıştır. Sonraki derse hazırlık. Soru. Milli mücadele döneminde kahramanlık göstermiş kişileri araştırınız. Bu kişilerden birinin yaptığı kahramanlığın hikayesini defterinize yazınız. Varsa kişiye ait bir fotoğrafı sınıfa getirerek arkadaşlarınızla paylaşınız. Kısa cevap. Madde madde Kurtuluş Savaşı kahramanlarından bildiklerimiz şunlardır. Şahin Bey, Gördesli Makbule, Sütçü İmam, Satı Çırban, Fevzi Çakmak, Nezahat Onbaşı, Yörük Ali, Kara Fatma. Şahin Bey. Şahin Bey, Kuvayi Milliye önderlerimizden milli mücadeleye görev almış, Antep savunmasının önemli isimlerinden bir tanesidir. Uzun cevap. Madde madde Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızdan bildiklerimiz şunlardır. Şahin Bey, Gördesli Makbule, Sütçü İmam, Şatı Çırban, Fevzi Çakmak, Nezahat Onbaşı, Yörük Ali, Kara Fatma.
Kara Fatma. Milli mücadele döneminde Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızdan bir tanesi olan Kara Fatma, 1888 yılında Erzurum'da dünyaya gelmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkede işgallerin başlaması üzerine önceleri yakın aile çevresi, akrabaları ve köylerle beraber çeteler kurarak ülkemizi savunmaya çalışmış, ardından çetesiyle beraber düzenli ordulara katılarak istiklal mücadelesi vermiş olan kahramanlarımızdan bir tanesidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.